Evet Murat Bey, harika bir gecedeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, Oğulcan'ın gecesine geldik. Emily's'deyiz bugün. E, ne zamandır gelemiyordum. Bugüne nasip oldu. Burada olduğum için çok mutluyum. Oğulcan'ı aşırı seviyorum. E, içeride eğleniyoruz. Güzel yemekler, muhabbet, sohbet.
Yani sizin sanat camiasında ayrı dinami- dinamikler var. Siz de aslında arkadaş grubunuz bayağı uzun süredir birliktesiniz. Bunu neye borçlusunuz desek?
Vallahi ben vallahi bir geldim ama Oğulcan'la birlikteyiz içeride. Bir Sinan abi biraz önce buradaydı. Kardeşim çekti zaten. Ee, ama çok içerisi çok güzel, çok güzel insanlar var. Eğleniyorlar, muhabbetler, sohbetler yapılıyor.
Siz neler yapıyorsunuz? Peki günleriniz nasıl geçiyor?
Vallahi biz konserlerden kafamızı kaldıramadık uzunca bir süre.
Hı hı.
Ee, çok da güzel devam ediyor. Şimdi bir ufak bir ara vereceğim kendime. Bir tatile çıkacağım. Bir yurt dışı yapacağım. Ee, sonra geleceğim, bir resetleneceğim. Yine konserlerimize devam ediyor olacağız inşallah.
Murat Boz yoruldu mu peki?
Nasıl?
Murat Boz yoruldu mu?
Daha dur oğlum ya. Daha ne?
Hı hı.
Daha.
Ne zaman yorulacaksınız?
Aa, yorulmayız ya. Yorul- yorulmayalım inşallah. Yani
Üç gün evvel bir konser vardı zaten. Bilfen, Bilfen gecesinde güzel bir performans vardı orada.
aynen Bilfen gecesinde bir Öğretmenler Günü'nde Bilfen'de çok güzel bir konser yaptık. Çok teşekkür ederim hatırlattığın için de. Ee, bu vesileyle öğretmenlerimizi tekrar geçmiş Öğretmenler Günü'nü kutlayayım. Annem başta olmak üzere. Ee, ne diyordum ben?
Tatilden bahsediyorduk biz ama
Şöyle diyelim, yeni yılda
Tatil. Ha evet.
tatil arkadaşınız belli mi?
Ta belli. Tatil arkadaşım belli. Ama onu söylemeyeceğim. Ama belli.
yeni yılda yaklaşıyor. Yeni yıl e, aşk yılı olacak diyorlar ama
Aa, inşallah. İnşallah. Vallahi olursa neden olmasın, başımızın üstüne.
kalbinizde olacak mı yeni yılda? Var mı öyle bir beklentiniz acaba?
Bir beklenti içerisinde değilim ya. Olursa ne güzel. Olmazsa da can sağlığı. Tamam.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Hadise Hanım'ın filmi filmini izlediniz mi dizisini?
Çocuklar kolay gelsin.
Evet,
Hadise Hanım'ın dizisini izlediniz
Henüz
Hadise'nin dizisi sonra.
mi?
izleyemedim. Ama çok merak ediyorum. Hadise'yi çok seviyorum ben. Ee, Seda ile çok güzel bir iş yaptılar. Bunu da biliyorum. Henüz izleme şansım olmadı ama izleyeceğim. İzleyeceğim.
Peki, var mı eklemek istediğiniz?